Hem fındıkları buduyorlar, hem çiftçi kayıt sistemi başvurularını yapıyorlar.
Ne yaptın ÇKS işlerini? Başvurunu tamamladın mı?
Ha, ben onu duymuştum ama ÇKS işlemlerine daha başlamadım, başvuru yapmadım. Ama çok güzel bir kolaylıkmış.
Evet, internet üzerinden çok güzel. Önceki sefer 3 günümüz 4 günümüz gidiyordu peşinde koşarken. Şimdi bir dakikada yaptım ben. Daha önce başvurularımızı yani ÇKS başvurularını elden yapıyorduk ve bu bizim çok uzun zamanımızı alıyordu. Şimdi internet üzerinden daha bir kolaylık oldu bizim için. Bir dakikamızı bile almıyor yani. Hani bir de şey yok, hani mesai saatleri içerisinde koşuşturmamıza gerek kalmadan evde oturduğumuz yerden yapabiliyoruz.
Çiftçi kayıt sistemine getirilen kolaylığa en çok Ordulu fındık üreticileri sevindi. Öyle ki e-Devlet üzerinden sisteme yapılan başvuru sayısı 128 bine ulaştı.
E-Devlet üzerinde başvuru yapan çiftçi sayımız oldukça iyi durumda. Şu ana kadar 46 bin civarında bir çiftçi başvurumuz mevcut. Bunun yarısı 23 bini E-Devlet üzerinden başvurusunu gerçekleştirdi.
Ordu bu rakamla Türkiye'de en çok kayıtlı çiftçisi olan iller arasına girdi.
Ne güzel, bahçede çalışırken, evde otururken ÇKS'ya başvurabiliyoruz.
Başvurularımızı yapabiliyoruz.
Fındık bahçelerine bakım yapan üreticileri ziyaret eden Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, yeni sistemin sağladığı kolaylıkları anlattı.
E-Devlet'ten bir dakika gibi kısa bir sürede bu işini hallettiği için o harcadığı zamanı da bağında bahçesinde çalışarak geçiriyor. Böylece bağına bahçesine daha çok zaman ayırmış oluyor. Ayrıca üreticimizin işte köyünden ilçe tarım müdürlüğüne geçmesi, oraya gidip gelmesi ayrı bir maliyet gerektiriyordu. Bunlardan da kurtulmuş oldu üreticimiz. Üreticimiz E-Devlet'i kullanarak ÇKS kaydını güncellediği için bizim teknik personellerimizi biz daha çok sahaya göndermek durumunda kaldık. Şöyle ki üreticilerimizi biz artık daha fazla ziyaret ediyoruz. ÇKS diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi işlemleri tamamladı Haşim Bey ve kaç dakika sürdü? Yani bir dakika bile sürmedi. 40 saniye içerisinde işlemlerini tamamladı ve başvurusunu gerçekleştirmiş oldu.
Muhtarların, azaların peşinde koşuyorduk. Evrak dolaştırıyorduk resmi kurumlarda. Şu anda bu işlemler kalktı. Bir dakika içerisinde bağda çalışırken, bahçede çalışırken, evimizde otururken bu müracaatları yapabiliyoruz.